Konuşamadık Hakan Bey, Hande Hanım. Birkaç kelime alalım mı?
Akşamlar. Tabii ki.
Şöyle rica edelim.
Şöyle rica edelim size.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkürler.
Güzel bir ödül töreniydi. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok güzeldi. Çok keyifli bir ortam vardı içeride.
Evet, çok güzeldi. Tüm ödül alanları da tebrik ediyoruz.
Evet, herkesi tebrik ederiz. Ben de çok güzel bir ödül aldım. Sağ olsun el ekibi, tüm jüri üyeleri. Böyle bir ödüle layık gördüler bizi. Çok mutluyum.
Hakan Bey, siyah bir çiçek görüyorum ama bir yas değil herhalde. Yani aksesuar.
Evet.
Doğru mudur? Dikkatimi çekti.
Ne kadar değişik bir soru.
Ya çok enteresan görünüyor.
Yaz gününde böyle bir eğlenceye gelinir mi ya?
Evet.
Arkadaşlar teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ ol. Teşekkürler.
Çok fazla da göremediğimiz için evlilik.
Ama böyle soru sorarsan yani devamında ne diyelim?
Evet. <laughs> İyi akşamlar.
Havuz başı pozları da çok konuşuldu Hande Hanım.
Çok teşekkürler.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, çok sağ ol.
Tamam, teşekkürler.